Avanak Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Berat. Ee, Minecraft mobilyaların yepyeni bir bölümüyle yine karşınızdayım. Ee, bugün ne yapacaksın diye sorarsanız e, arkadaşlar bugün nasıl e, yastıklı koltuk yapılır onu göstereceğim. E, şurada yapın. Belki ya bunları da bilen vardır. Ha, e, işte yok biz biliyorduk falan diye yorum, yani kötü yorumlar atmasın. Yorum tabi haklı ama kötü yorumlar atmasın lütfen. Bir de bazen böyle şey, yani şey yorumları da atmayın. Ee, biz bunları başka yerlerde de gördük. Görmüş olabilirsiniz arkadaşlar çünkü çok normal. Ee, bu telefon kulübesinden ahşap kapıyla yapıyordum. Hatta böyle bir tuzak vardı. Yine bileniniz vardır. Ee, korkuluk, ben bal kabağı tarlasının önüne yaptım. Hatta buraya düğme koymuştum. Yani kafasında sadece halılar yoktu. Düğme koymuştum. Bizim arkadaş dedi ki halı, koy, şey, halı koysana dedi. Düğmeyi çıkart dedi. Ee, bunu da arkadaşlar ben e, benim kuars olan bir evim vardı Survivor'da. Böyle şu altını kazıp yanlışlıkla lamayla böyle kırıyorum arkadaşlar. Ee, tabi daha yavaş kırılıyor. Ve kırarken yanlışlıkla sağ tıkladım ve çıktı, böyle güzel bir şey oldu. Bunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Bir dakika. Hemen toprak alalım. Bunu da kıralım. Arkadaşlar biraz kasıyor. O kasmadan dolayı özür diliyorum. Ee, demir, tuzak kapısı, bir de kızıltaş meşalesi gerekiyor. Evet. Böyle şimdi burayı iki blok kırıyoruz. Bunu koyuyoruz. Sonra üstüne kapatıyoruz. Bir de demir koyabilirsem. Heh. Ve de hı. Neyse o gözüksün. Siz normal tahtadan da yapabilirsiniz. Ee, oha oha. Takılı kaldı. Ne? Evet. Evet.
Böyle kapattık. Evet. Şimdi arkadaşlar camını şu şekilde koyuyoruz. Ve buraya da aynı şekil yine sonra önünü şu şekilde yine kapatıyoruz. Aynen. Böyle güzel bir görünüm oluyor. Ee, yine evinize yapabilirsiniz. Tabii siz bunu ahşaptan yani tahtadan yapabilirsiniz. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, paylaşmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.